Edirne'de Hasan Sezai Hazretleri'nin 11. Kuşak torunlarından kente 4 okul kazandırmış, iyilik çınarlarından Erkurt kardeşlerin son üyesi Doktor Makbule Raika Erkurt sevenlerini yasa boğdu.
Allahu Ekber.
Edirne'ye 4 okul kazandıran hayırsever Erkurt kardeşlerin son üyesi Doktor Makbule Raika Erkurt, Hasan Sezai Camii'nde gerçekleştirilen tören ile son yolculuğuna uğurlandı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kur'an-ı Kerim'de her canlı ölümü tadacaktır, sonra bize döndürüleceksiniz buyurmaktadır. İşte bu ayeti kerimenin işaret ettiği şekil üzere Raika hanımefendi rahmet-i Rahman'a kavuşmuş, ölümü tatmış, ölüm gerçeğiyle karşılaşmıştır.
Gerçekleştirilen cenaze töreninde açıklamalarda bulunan İl Milli Eğitim Müdürü Doktor Önder Arpacı, Havsa Belediye Başkanı Aydın Balkan ve Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Doktor Ertuğrul Tanrıkulu, Erkurt ailesi yaptıklarıyla hayırsever bir aile olarak tüm insanlara da örnek olmuştur. Yaptığı hayırları Allah kabul eylesin dedi.
Yapmış olduğu hayır, hasenat gerçekten biraz önce hocamızın söylediği gibi inşallah amel defteri kapanmayacak. Orada okuyan öğrencilerimiz kendisine dua edecekler ve bundan sonra inşallah okuyacak nice öğrencilerimiz olacak. Yaptırmış oldukları okullarla gerçekten hayırsever bir aile olarak bütün diğer insanlara da örnek olmuştur. Yaptığı hayırları Allah dergâh-ı izzetinde kabul eylesin inşallah.
İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Kendileri de, kardeşleri de hepsinden bir kez daha Allah razı olsun. Mekanları cennet olsun.
Bende çok ayrı bir yeri var. Kendisi hem meslektaşım bir tıp doktoru, dahiliye mütehassısı. Biz onun meslektaşlığından onur duydum her zaman. Tabip Odası Başkanlığım sırasında da Saadet abla, Ragıp Hocam ve Raika ablayı bir araya getirdim. Onlarla bir istişare ettik. Meslektaşlar, büyüklerimiz olarak onlardan hep feyiz aldık. Raika ablam da bizim için çok kıymetli. Bir okul yaptırmış olması, okullar yaptırmış olması, Edirne'ye böyle güzel, anlamlı eserler kazandırmış olması ve her şeyden önemlisi kalbini, yüreğini gençlere, çocuklara açmış olması. Mesela Türkiye'de çok nadirdir bir engelli bir okulunun yapılması böyle bir hayır hasenatla.
Raika, Faika, Şahika, Erkurt Özel Eğitim Yuvamız da bizim göz bebeğimiz, diğer okullarımız gibi. Allah rahmet eylesin. Hepimize böyle güzel düşüncelerle uğurlanmak nasip eylesin.
Edirne'nin önemli değerleri arasında yer alan Erkurt'un cenazesine katılımın az olması ise kentin vefada sınıfta kaldığını gösterdi. 91 yaşında hayatını kaybeden Doktor Makbule Raika Erkurt'un cenazesi defnedilmek üzere İstanbul'a götürüldü.
Yanık sinyalleri var abi. Yanlardan çevir.